Eyvah kitabın benim için e, çok sıcak bir anlamı var. E, gerçeği aramak ve gerçeğe karşı e, birbirimizi anlamaya çalışmak. Nedir gerçek? Okumak, kitaplar konusunda çocuklardan, gençlerden beklentilerimiz var. Bu her zaman vardı ama eskiden bu çok daha doğal koşullarda sağlanabiliyordu. Sonra hani Eğitim Bakanlığı'nın resmi müfredatı içinde bir takım zorunluluklar gelişti. Hem bir yandan da tabii ki kitap okumanın bugünün karmakarışık dünyasını algılamada, anlamada büyük rolü daha da çok ortaya çıktı. Sonuçta çocuklarımızın da daha çok kitap okumasını isteyen insanlar haline geldik. Ebeveynler, öğretmenler, kütüphaneciler, kitabın kıymetini bilen, ifade etmeye, onunla yaşamaya heveslendirme sorumluluğu olan insanlar tabii ki çocuklara daha çok kitap önermeye, onları ille de birer okur olarak yetiştirmeye çabaladılar. Ama gerçekte durum neydi? Çocukların kitaplar konusunda ihtiyaçları, bu özellikle değişimin son derece hızlandığı iki binli yıllarda Türkiye'de, dünyada olup bitenler, kitap okumak gibi son derece edilgen bir eylemin genç kuşaklarda nelere neden olabildiği, bunların paylaşılıp paylaşılamadığı, yetişkinler kitap okusunlar, kitap okusunlar diye hani inatla ısrar ederken aslında o okuması beklenenlerin düşünce dünyaları, duygu dünyalarında neler olup bittiğinin sorgulamasıydı. Eyvah Kitap'ın ortaya çıkmasını sağlayan yaklaşık beş altı yıllık Türkiye genelinde okullarda, kütüphanelerde, fuarlarda, çok çeşitli alanlarda çocuklarla, gençlerle yaptığım okuma sohbetleri tartışmalarından çıkan on binlerce notun bana sunduğu bir gerçeklik aynasıydı.